Arkadaşlar merhaba. Şimdi mutlak değer sorusu göreceğiz birlikte. Başlayalım bakalım. X, Y gerçel sayılardır. Bizden y'nin alabileceği değerler toplamı istenmiş. Okey. Şimdi arkadaşlar birinci denklem öncelikle bakalım. Bakın ne biliyoruz biz mutlak değerde? Mutlak değerin içerisi bir pozitif açılır, bir de negatif açılır. Ne demek istiyorum? Yani buradaki birinci denklemdeki mutlak değer x eksi y ya 10'a eşit olacak ya da x eksi y eksi 10'a eşit olacak arkadaşlar. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi buraya dikkat edin. Mutlak değer y. Arkadaşlar x eksi y'nin değerini ben zaten iki tane buldum değil mi burada? Bir pozitif bir negatif. Şu pozitifi bir alıp denediğinizde bakın artı 10 eşittir 6 dediğinizde bakın bu 10 eksi olarak diğer tarafa geçti. Mutlak değer y eşittir eksi 4 oldu. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır arkadaşlar. Çünkü mutlak değer dışarıya her zaman pozitif çıkar. Bu değil o zaman. Çözüm yok. Peki o zaman ne olacak? Eksi 10'u yerleştireceğiz. Mutlak değer y eksi 10 eşittir 6 dedik. Diğer tarafa attık eksi 10'u artı 10 olarak. Mutlak değer y arkadaşlar ne geldi bizim için? 16. Ne demiştik? Mutlak değerin içerisi bir pozitif bir negatif olur. Yani dolayısıyla buradaki y değeri bir 16 olabilir pozitif olarak. Pardon, pozitif olarak bir de negatif olarak 16 olmak zorunda. Bunların toplamlarını sormuşlar zaten. Toplarsak arkadaşlar sonucumuz 0 gelecektir.